En üst düzey otomobillerin bile tam potansiyeline ulaşmasına yardımcı olmak için ara sıra ince bir ayar çekilmeye ihtiyacı vardır. Aynı şey Xbox Series X ve S gibi son derece güçlü konsollar için de geçerli. İşte mümkün olan en iyi Xbox deneyimini yaşamak için kesinlikle göz atman gereken birkaç ayar. Yüzeysel bakmak gibi olmasın ama yeni nesil bir konsol almanın asıl nedenlerinden biri 4K Ultra HD görüntü kalitesi, ışın izleme teknolojisi ve 120 FPS'e varan kare hızı gibi özellikler sayesinde sunulan adeta beyin yakan görsel kalite. Ancak bu görsel şöleni daha da tatlı hale getirmek için yapabileceğin birkaç ayar var. Ayarlara gidip genel seçeneğini seç ve ardından kendi ekranını göreceğin TV ve görüntü seçenekleri menüsüne git. 4K bir ekrana sahip olacak kadar şanslıysan 4K TV ayrıntıları sana yenileme hızı ve çözünürlük gibi ekranının desteklediği özelliklerin tam listesini sunacak ve buradan ekranının desteklediği ölçüde güzel bir ayar yapmanı sağlayacak. Hatta bu ayarları oynamak üzere olduğun bir oyuna uyarlayabilirsin. Mesela Halo Infinite gibi olayların hızlı geliştiği çok oyunculu bir oyunda tepki süresi çok önemlidir. Bu yüzden oyun deneyimini olabildiğince duyarlı hale getirmek için yenileme hızını arttırmak isteyebilirsin. Öte yandan Resident Evil Village gibi tek oyunculu bir deneyimin atmosferini içine çekmek istiyorsan buradaki tüm korkunçluğa ayrıntılarıyla tanık olmak için çözünürlüğünün ayarlarına bakabilirsin. Rica ederim canım, ne demek. Tabii ki konsolun tek başına tüm işi yapamaz. Televizyonunun veya monitörünün de üstüne düşeni yaptığından emin olmak gerek. Açıkçası burada biraz dolaylı davranıyorum çünkü bu ayarlar teknik olarak Xbox ayarları değil. Xbox ayarlarının cilası olacak diyebileceğimiz televizyon ayarları. Çoğu yeni televizyonda bir düğmeye basmanla ekranda gerçekleşen eylem arasındaki süreyi mümkün olduğunca az tutmaya amaçlayan bir oyun modu bulunur. Bahsettiğim gibi bazı çok oyunculu oyunlarda bu tür şeyler her şeyi değiştirebilir. Bu yüzden kesinlikle TV'nin bu özelliklerinden yararlandığından emin olmalısın. Xbox Series X ve S aslında bir oyunu başlattığında uyumlu olarak çalışan TV'lere otomatik olarak oyun moduna geçmelerini söyleyen otomatik düşük gecikme modu adlı şık bir özelliğe sahip. Konsolu bir yayın veya Blu-ray izlemek için kullandığında ise senin tercih ettiğin video ayarlarına bağlı kalıyor. Dikkat edilmesi gereken diğer bir şey de HDMI bağlantı noktaları. Tam olarak 4K 120 FPS deneyimi elde etmek istiyorsan yüksek hızlı bir HDMI kablosuna ihtiyacın olacak. Neyse ki Xbox Series X ve S sırasıyla 2.1 ve 2.0 ile geliyor. Bu yüzden senin için buraya kadar bir sıkıntı yok. Ancak kablonun bu yüksek hızlı verileri işleyebilecek bir bağlantı noktasına takılı olduğundan emin olman gerek. Bu yüzden kablonu oyun veya 4K 120 veya buna benzer bir şey yazan bir HDMI bağlantı noktasına bağladığını bir kontrol etmende fayda var. Ve son olarak HDMI girişlerinin genellikle gelişmiş mod gibi adlandırılan yüksek hızlı verilere izin verecek şekilde ayarlandığından emin olmak için TV ayarlarını incelemelisin. Eğer doğru kablo doğru bağlantı noktasına takılı ve ekranın da doğru moda ayarlandıysa konsolunun neler yapabileceğini göreceksin. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra oyunların bir müzeye asılabilecek kadar iyi göründüğünde elbette bazı ekran görüntüleri alarak tüm bu güzelliği sergilemek isteyebilirsin. Xbox Gamepad'in yerleşik yakalama düğmesi bunu zaten inanılmaz derecede kolaylaştırıyor ancak birkaç ince ayarla bunu gerçekten daha da iyi hale getirebilirsin. Ayarlar uygulamasının tercihler kısmına ve ardından yakala ve paylaşa gidersen burada çekimlerinin kalitesini ve süresini seçebileceksin.
Bu da anlık hatıralarla mutlu olmak ve sabit sürücü alanını da korumak için 1080p çekimler yapmana veya ünlü bir yönetmeni bile utandıracak türden kusursuz sinematik 4K HDR başyapıtları ortaya koymana izin veriyor. Her iki durumda da tüm bu mutlu anıların nerede saklanmasını istediğine de karar verebilirsin. İster tüm dünyayla paylaşmak için çevrim içi olarak yüklenmesini tercih edebilir, istersen de konsolunun dahili veya WD Black D30 gibi harici bir sürücüye yüklenmesini seçebilirsin. Bu da tamamen sana kalmış. Peki biraz para tasarruf ederken aynı zamanda çevreyi ve dünyamızı koruyabilirsin desem? Genel ayarlar menüsünün güç modu ve başlatma bölümüne bir göz atarsan iki seçenek arasında seçim yapabileceğini göreceksin. Enerji tasarrufu ve hızlı açılış. Hızlı açılış zaten adı üstünde. Konsolun bu seçenekte her zaman bekleme modunda çalışıyor. Böylece konsolu göz açıp kapayıncaya kadar açabilmeni ve ayrıca sesli komutlar gibi özellikleri kullanabilmeni sağlıyor. Fakat bu özellikler olmadan da yaşayabileceğini düşünüyorsan enerji tasarrufu modu 20 kat daha az güç kullanan ve konsolun kapatıldıktan sonra güncellemeleri indirmeye de devam eden oldukça harika bir seçenek. Tüm bu özellikleri daha iyi bir hale getirmek için Microsoft bir güncelleme ile bu seçeneğin ön yükleme süresini yalnızca 15 saniyeye indirdi. Her yerde bahsettiğimiz dünyayı kurtarmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Genellikle Xbox'tan aldığın bildirimler yüklediğin yeni oyunlar veya tamamladığın başarımlar gibi şeylerin müjdesini verir. Ancak bilgilendirilmemeyi tercih ettiğin bazı durumlar olabilir. Bir film izlemek istiyorsan, bir oyunun hikayesine kendini kaptırmışsan veya bir rekor turu için zamanla yarışıyorsan konsolunun arka planda üzerinde çalıştığı her şeyi bilmen gerekmez. Neyse ki tercihler menüsü tam olarak hangi bildirimleri almak istediğine karar vermene ve hatta onlar için farklı kurallar belirlemene olanak tanıyan bir bildirimler bölümü içerir. Böylece yalnızca senin için gerçekten önemli olan şeyler tarafından bilgilendirilebilirsin. Son olarak Xbox komutlarıyla televizyonunu kontrol edebileceğin harika bir özellikten bahsedeceğim. Televizyon ve görüntü seçenekleri menüsüne geri dönersen HDMI CEC adı verilen özelliği bulabileceğin aygıt kontrolü bölümünü göreceksin. Bu özellik temel olarak Xbox konsolunu kumanda eder ve birden fazla uzaktan kumandaya ihtiyaç duymadan ses seviyesini ve diğer ayarları değiştirmene olanak sağlar. Ayrıca konsolun her açıldığında ona bağlı cihazların da açılmasını sağlayan bir seçeneğin dahi var. O güzelim Xbox açılış sesini duyduğun andan itibaren birlikte güzelce çalışacaklar. Bu gerçekten günlük Xbox deneyimini biraz daha akıcı hale getiren küçük bir yaşam kalitesi değişikliği. Bu nedenle ayarları açmanı ve HDMI CEC özelliğini kullanmanı şiddetle tavsiye ederim. Her Xbox konsolu oldukça fazla sayıda ayar ve kişiselleştirme içerir. Bu nedenle biraz kurcalamak ve senin için en iyi ayarların hangileri olduğunu görmek cidden iyi bir fikir. Ancak şimdilik tüm bu saydığım ayarlar başlangıç için sana harika bir deneyim sunacak. Yorumlarda kullanmayı sevdiğin kendi Xbox ayarlarını ve püf noktalarını bizimle paylaşmanı bekliyoruz. Ayrıca daha da kullanışlı Xbox ipuçları için abone olmayı ve zili çalmayı unutma. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kal.